Dostlar cümleten selamünaleyküm. Bugünkü video konumuz on sekiz yaş altı nasıl dropshipping yapabilir Shopify'da. Öncelikle şunu demek istiyorum. Videonun açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Sorularınız varsa katılıp oradan sorabilirsiniz. Oradan daha detaylı yardımcı oluyoruz. Onun haricinde şimdi on sekiz yaşından küçüksünüz ve Shopify dropshipping yapmak istiyorsunuz. Sizin bir başkası üzerinden ödeme altyapılarınızı açmanız gerekli. Neden böyle? Çünkü resmi mevralarda on sekiz yaşından küçükseniz hesap oluşturamıyorsunuz. Rotanız şu şekilde olacak. Üzerinden hesap açacağınız kişiyi bulduktan sonra başta şirket açmakla başlayacaksınız. Bu arada hesap açacağınız kişiyi bulduktan sonra ondan bir takım belgelere ve fotoğraflara ihtiyacınız var. Örnek vermek gerekirse ikametgah belgesi, kimlik ön yüzü, arka yüzü, tüm doğum tarihleri, isim, soyisim tarzı şeyler zaten kimlikte yazıyor bunlar. Şirketi açmakla başlayacaksınız o kişi üzerine. Ondan sonra Wise'ınızı açacaksınız gene o kişi üzerine. Sonra Stripe ve PayPal geliyor. Gene o kişi üzerine açacaksınız bunları. Hepsinde o kişinin ikametgah adresini kullanacaksınız. En son Shopify'a geldiğimizde Shopify'da kendi isminize de açabilirsiniz. Shopify bunu çok sıkıntı yapmıyor. Ve Facebook, Facebook çok sıkıntılı bir mevra. Ben şahsen sekiz kere hesabım kapatıldı benim. Ee, yok yedi kere kapatıldı. sekizinci de başarılı oldum. Şu şekilde Facebook açmak için gene on sekiz yaşından büyük biri lazım, e, hesabı ve bu hesabın eski bir hesap olması lazım. Yani yeni açtığınız hesapla hiçbir zaman Facebook kabul etmiyor. Bu hesabın minimum bir iki yıllık olması gerekiyor. Birkaç tane gönderisi olması gerekiyor. Birkaç tane arkadaşı olması gerekiyor. Yani etkileşimde bulunmuş bir hesap olması gerekiyor. Facebook bu şekilde kabul ediyor. Yoksa red yiyorsunuz. Yani bu ödeme altyapılarını ve Facebook'u açma süreci cidden sancılı bir süreç. Hele benim için öyleydi. Yani daha da fazlaydı. Çünkü ben farklı bir şehirde yaşıyorum. Benim üzerine açtığım kişi farklı bir şehirde yaşıyordu. Sürekli işte arıyorum, şu belgeyi atar mısın, şu kimlik fotoğrafını atar mısın, şurası düzgün çıkmamış tarzı olaylar. Onun için annenizin veya babanızın üzerine açarsanız daha kolay ilerlersiniz. Video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol satışlar dilerim.